Hakan'ımız yazın Küçük Su Kasrı'na gelip bu odada kalırmış. Doğru mu?
Doğrudur paşam.
Ne kadar kaldı? Hakan'ın buradayken hizmetini sen mi gördün?
Hünkârımız zaman zaman uğrardı buraya. Ben ve kasrın diğer vazifeleri onunla alakadar olurduk.
Dışarı çık. Ben defalarca kez onun için canımdan vazgeçtim. O bir kez olsun bile Ahmet Paşa nasıldır dememiş. Yanımıza gelmemiş.
Hünkârım,
Buyurun paşa.
sizin için yiyecek bir şeyler hazırlatmıştım. Arzu ederseniz kamerayı hazırlatalım hünkârım.
Ziyan olmasın, götürsünler.
Ama hünkârım,
Aç değilim paşa, götürsünler.
götür evladım. Hünkârım, hiçbir şey yemiyorsunuz. İştahsızlık baş gösterdi. Diyorum ki yazın gittiğimiz kasra gitsek. Oranın havası size iyi gelmişti. Biraz dinlenseniz hünkârım.
Nasıl gidelim paşa? Vaziyet ortada. Arkamızı döndüğümüzde sırtımızda dostun tuttuğu hançerin çeliği parlıyor.
Ama hünkârım sıhhatiniz.
Paşa, bize sıhhat için bir kaşık bal verseler düşünürüz. Acaba içinde ihanet zehri var mıdır diye.
Şu adam İsmail Paşa değil mi?
Evet o. Gazetelerde gördüm haini. Sultana sadakatimizden ötürü bizi çağırmadı verdiği mülakata.
Hain İsmail Paşa! Demek utanmadan fink atıyorsunuz payitahta.
Bana bak, kes sesini, yoksa ben senin sesini kesmesini bilirim.
İhanetin yetmezmiş gibi bir de utanmadan Ahmet Paşa'ya iftira atarsın. Gazetelere verdiğin mülakata bizi çağırmadın. Şimdi baş başa bir mülakat yapalım. Devletine sadık bir paşaya iftira atmak da neyin nesi söyle bakalım.
Ortada iftira falan yok. Eğer hain oluyorsan oraya, yıldıza bak. Hain yıldızın içinde. Hesabı benden değil, Ahmet Paşa'dan sor.
Bırak paşa olmayı, er kişi bile değilmişsin İsmail.
Ne oluyor burada? Açılın! Açılın!
Katil işte orada. Kaçıyor.